Şimdi şu kısma da kum doku çalışmasını göstereceğim. Şöyle yapıyorum. Aslında Vintage Legend diye hazır bir ürün var. O elimizde olmadığı zaman biz bunu deniz kumuyla, rölye pastayla yapıyoruz. Bir miktar rölye pastayı alıyorum. Azıcık deniz kumu. Bu iri olan bir deniz kumu. Birazcık da daha ince olan deniz kumundan koyuyorum. Biraz da su sıçratıyorum içine. Rölye pastayla deniz kumunu karıştırıyorum. Şimdi şu boşta kalan kısımları stencil fırçasıyla zemine yedireceğim. Şöyle dokulu dokulu olsun diye stencil fırçasını bastırıp kaldırıyorum.
Kolay gelsin.
Bu şekilde zemini dolduruyorum. Kuruduktan sonra üzerine bunun dekopaj tutkalı süreceğiz. Daha sonra da kahverengi boyayla şu üçgen kısmı komple boyayacağız. Şimdi istediğimiz bir renk boyayı glaze ile incelteceğiz. Glaze boyanın çabucak kurumasını önler. Burada turkuaz kullanacağım. Glaze'le incelttim. Yaptığımız çalışma da poşet doku çalışması. Şimdi bir tane buzdolabı poşetini şöyle büzüştürüyorum. Çok fazla açmadan buraya bırakıyorum. Elimle bastırıyorum. Yavaşça kaldırıyorum. Bu da poşet doku çalışması. Sünger doku çalışacağız. Sünger çok sert bir şey aslında. Suyun altında bunu yıkadım, yumuşacık hale getirdim. İstediğim bir renk boyayı süngerin yüzeyine bastırmadan hafif hafif sürüyorum.
Düz bir zeminde süngeri de boyaya batırabilirsiniz ama böyle biraz daha kontrollü oluyor sürmesi. Bu kadarı yeterli. Şöyle yapıyorum. Uygulayacağım zemine bırakıyorum. Tek seferde bastırıyorum. Hiç kımıldatmadan. Şimdi kaldırıyorum.